Ay, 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 babu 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 babu. Yapıyorsun babu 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 babu. Ne diyorsun be? Ne diyorsun be? Bir milyon euro, bir milyon euro, babu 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 babu, bir milyon euro. Keşke Karagümrük'ü normal yenseydin akrabam. Gol yedin, gol attın, gol yedin, gol attın. Adam umutlanmaktan en sonunda kafayı yedi artık. Ya işin içine biraz heyecan katayım diyorum ki ben. Zevk almıyorum, keyif almıyorum vallahi lan. Sırf bu yüzden bile bile kendimi sıkıntıya sokuyorum la. Bak hakikaten Karagümrük maçını kazanmayacaktım. Cidden kazanmak istemiyordum ama winner'lık genlere nasıl işlemişse artık son dakikada en ayaksız topçum bile uzaktan yapıştırıyor. Olacak iş değil ya. Hakikaten çıldıracağım, kafayı yiyeceğim ya. Yani Aleyna Sercan'ı düelloda nasıl eler be kardeşim? Böyle bir saçmalık var mı ya? Ulan Sercan herkesi düelloda eledi eledi. Sen gel en sonunda Aleyna'ya ele. Böyle bir iş var mı akrabam ya? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun karga burun, ne bakıyorsun? Kendi maçımdan bahsedeceğimi sandınız değil mi? <laughs> Yok ya. Oğlum kendi maçımı izleyecek kadar enayi değilim çok şükür. Yok izlemedim. Ama haberim var. Haberim var. Gene üçünüz kazanmışsınız. Bir ben kazanamamışım. Haberim var. Evet. Çok şaşırdım amına koyayım. Zaten kazansam şaşırırdım. Evet. Yani dün on tane maç oynanmış. Bir tek benim maçım berabere bitmiş. Bak gördünüz mü? Herkes kazanıyor kaybediyor. Bir tek benim maçım berabere. Biz bu futbola bir günde küsmedik. Beni dövdüler abi dediğinde pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım. Kimse beni pezevenklerin elinden almadı. Adamlar beni dövdüler. Ben aslanlar gibi evime gittim ondan sonra. Evet. İlkbaharım kışa döndü o zalimin yüzünden. Dostum senin bir suçun yok, anlıyorum gözünden. Babu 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 babu. Evet, İsmail Hoca maçtan sonra diyor ki bizim diyor doksan üç puanımız var diyor ama rakibimiz bizden önde diyor. Vay amına koyayım la, tespite bak la. Görüyor musun nasıl tespit? Adam Einstein bu oğlum. Tabii ben doksan üç puanla lider olduğumu zannediyordum ama meğersem öyle değilmiş. Bak hoca nasıl da çözdü olayı. <laughs> Çok komik bir çocuk bu ya. Boşuna demiyorlar bu alemde tek eğlence Fenerbahçe diye. Oğlum İsmail Hoca haklı lan. doksan üç puan ne demek ya? Normalde doksan üç puanla kırk kere şampiyon olursun la. Ama işte İsmail hocamın da şanssızlığı, karşısında Deccal gibi bir Okan Buruk var. Adam ne yapsın yani? Ama bak ciddi bir şey söyleyeceğim sana. Psikolojik üstünlük bu saatten sonra Fenerbahçe'ye geçmiştir. Fenerbahçe bu saatten sonra asla ikinciliği bırakmaz. Niye ulan, niye ulan, niye? Ulan berabere kaldık, benim beşincilik de tehlikeye girdi amına koyayım. Türkiye kupasını alamazsam Avrupa'ya gidemiyorum lan. Böyle bir saçmalık var mı ya? Vay arkadaş ulan kafayı yiyeceğim ya. Bir takım lider takımın nasıl kırk dört puan gerisine düşer ya? Adam bana Malatya şehri kadar fark atmış ya. Böyle bir şey var mı ya? Bak ben on altı galibiyet almışım. Galatasaray otuz iki galibiyet almış. İki kat. İki kat. Galatasaray üç beraberlik almış. Ben yedi beraberlik almışım. İki katından bir tık fazla. Lan Galatasaray bir mağlubiyet almış. Ben on üç mağlubiyet almışım. on üç katı.
Herkese yenilmişim. on üç tane, on üç... Lan enflasyondan daha beter hale geldim lan. Akraba moralini daha fazla bozmak istemem ama Türkiye Kupası'nı ben alacağım lan. He. Haberin olsun, cidden ben alacağım. Ligde de altmış bir puan oldum. Üçüncülüğüm garanti gibi bir şey. Yani Fenerbahçe'nin başının belası Galatasaray, senin başının belası ben oldum, kusura bakma. O değil de şey çok komik değil mi la? Fenerbahçe taraftarı statta yönetim istifa diye bağırıyor. Sonra ben gol yiyince deli gibi sevinmeye başlıyorlar. İstifayı unutuyorlar. Sonra ben gol atınca tekrardan yönetim istifa. Sonra tekrar gol yiyorum. Tekrar efendim deli gibi seviniyorlar. Tekrar gol atıyorum istifa. Tekrar sevin efendim istifa falan. <laughs> Adamları resmen uzaktan manyak ettik. Sen kimsin lan beni manyak edecek? Sokuk! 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 Sen kimsin beni manyak edecek? Beni manyak eden benim hocamla benim başkanım. Evet, muhteşem hocamla muhteşem başkanım. Bir de İsmail Hocam maçtan önce takımı topluyor, görüyor musun? Sahanın ortasına böyle takımı topluyor. Böyle yuvarlak yapıyorlar. Onlara bir konuşma yapıyor, gördün mü? Ne konuşuyorsa artık, ne söylüyorsa. Hı? Lig bitmiş, daha yeni motive ediyor. Hadi koçlarım. Lig bitti oğlum, lig bitti. Fred'le Tadic'i gördünüz mü? Gülüyorlar. Hoca konuşuyor. <laughs> Manyak. Gülüyorlar. Çok güzel. Evet, lig bitti. Daha yeni Djiku'yu altı numarada oynatmak aklına geliyor hocanın. Evet. Başkan, başkan desen zaten. Babu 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 babu. Ben size dün gece gördüğüm rüyayı anlattım mı la? Rüyamda bana kamyon çarpıyordu oğlum. Ha hadi millet rüyasında kamyon devirir, bana kamyon çarpıyordu la. Neyse ölüyorum. Beni mezara koyuyorlar böyle. Ondan sonra böyle mezarımdan beyaz bir ışık yükseliyor, tamam mı? Herkes şoka giriyor. Herkes ışıkları görüyor böyle. Ya diyorlar bu ne kadar iyi bir insanmış ya. Baksana yükselen ışıklara. Ondan sonra fark ediyorlar ki meğersem kamyonun farları götüme girmiş amına koyayım. He. O ışık farların ışığıymış. Oradan yükseliyormuş. Kamyonu kullanan da Ahmet Nur Çebi'ymiş.